Arkadaşlar merhaba, Kripto Doktor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in düşüşüyle ve altcoin'in de bunlarla birlikte düşmesiyle bir süredir video çekmiyorduk. En son videolarım genellikle step.app projesi üzerine olmuştu. Şimdi step.app projesinde bir değişiklik oldu. İsterseniz onunla ilgili kısa videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi step.app'in sayfası böyle step.app şeklinde bir internet sitesi var. Şurada Try App dediğinde application sayfasına geliyor. Staking'e geçince staking sayfasına geliyor. Try App dediğinizde gördüğünüz gibi burası açılıyor. Benim adıma 26 kişi referans olmuş. Bu sayede 61 tane FET kazanıyormuşum günde. Cüzdanım bağladığı için günde artı 5 kazanıyorum. 5 de kendimden günde 71 tane FET kazanıyorum. Şu ana kadar 292 tane kazanmışım. Bunlar dursun zaten. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik olmadı. Değişiklik application'ın staking sayfasında oldu. Snapshot almanın ilk parçası bitti. Gördüğünüz gibi ben burada 287 tane FITFI stake etmişim. Buradan gördüğünüz gibi stake edebiliyorsunuz hala isterseniz. Snapshot'ın ikisine geçilmiş. Gördüğünüz gibi drop ticket 2 yazıyor burada. 0.425 tane şu ana kadar kazanmışım. Günde 2.88 tane kazanıyormuşum. 13 saat diğer snapshot'a kadar geçerli bir süre varmış. Snapshot 1'i tıkladığınızda gördüğünüz gibi 36 tane drop ticket kazanmışım. Ayın 23'ünde çekiliş olacakmış. Çekilişten sonra size bilgilendirme olacak diyor ve loot box'lardan size ne çıkarsa onu alabilecek misiniz? Mesela ayakkabı çıktıysa alacaksınız veya başka bir ödül çıktıysa alacaksınız. Onun için 23 Mayıs tarihini takip etmeyi unutmayın. Değişiklik buydu. Kısa bir video oldu. Son zamanlarda beni heyecanlandıran bir proje step.app. Çok fazla Move to Earn projeleri çıkmaya başladı. Bununla ilgili de bir tweet attım. Çok fazla yatırım yapmayın. Çünkü bu projeler mantar gibidir. İlk başta mesela Dogecoin tamam çok yükseldi ama ardından gelen köpekli coinler yükselse de çok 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 fazla hype yapmadı. Bu hype gittikçe azalacaktır. Onun için yeni çıkan projelere dikkat edin. Bu video ile ilgili şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.